Evet sevgili seyirciler. Tribünler doldukça doluyor sevgili seyirciler. Tribünler doldu. Şu anda ne kadar seyirci UNGF'ye hocam ya?
Bize gelen rakamlara göre 296 biletli seyirci var.
Ama
Diğerleri görevli.
oho olmaz Hamza abi, kameralara belki söyleme ya.
54 kaçak seyircinin iki tanesi burada ha.
Tamam çek. Tabii ya öyle. Ha tamam şimdi oldu, şimdi oldu, şimdi oldu, tamam şimdi oldu. Evet tekrar maça dönelim sevgili seyirciler. Vücudumu da döndüreyim şöyle. Evet sevgili seyirciler, Lohne takımı ceza sahasının dışından friki atışını kullandı. Kalecimiz, bravo bravo. Bu da yeni transfer ha. Yeni transfer kalecimiz. Aferin. O öteden geldi. Kendisi antrenör, ikinci antrenörümüz Murat Önder getirdi sevgili seyirciler. Hadi Filip, hadi koçum benim ya. Mayını frese ya, mayını frese. Evet, görüntüde tekrar iki kardeş. Ya kardeşim bunu niye yan yana verdiniz kardeşim, karşı karşıya ya? İki kardeşi birbirine parçalattıracağınız mı? Ne yapacağınız ya? Hocalar ya. Mayını frese. Aha iki tane, aha iki kardeş aha. Mayını ikisi birbirini kıracaklar ya. Aha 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 dırlaştı dırlaştı. Aferin. Alper ondan büyük abisi. Abisi.
Eve gitmesi var ya babası.
Evet. <laughs> Evet. Aferin. Ahmet bırakma yani Ahmet. Alper'i. Abin ha. Halil, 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 Halil sıyırırsa tehlike olur sevgili seyirciler. Halil ceza sahasına girdi. Ve sevgili seyirciler. Ve yani gerçekten yani bu işi başaracak gibime geliyor. Yani vallahi <laughs> süpersiniz. Süpersiniz çocuklar, süpersiniz. Seyirciler. Evet, evet sevgili seyirciler. Hadi göreyim koçum, hadi yiğidim. Kim atacak bu elfmeteyi? Varol, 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 varol. Tecrübeli Varol topu ayağına aldı sevgili seyirciler. Evet sevgili seyirciler. Kaçıncı dakika? 62. dakikaymış sevgili seyirciler. Varol Can, Varol Can sevgili seyirciler. Varol, Varol. Topun gerisinde Varol, Varol, Varol ve muhteşem bir gol sevgili seyirciler. Varol <laughs> aslanım yiğidim. Şehbazım benim. Evet sevgili seyirciler. Muhteşemsiniz. Taraftarımıza gerçekten bu.
Evet.
Der Bulle von Bosporus, Spiel Nummer 26. Varol!
Can!
Varol!
Can!
Viel Spaß!
Yo, danke. <laughs> Süpersiniz çocuklar, süpersiniz. Evet, maç Elfmete'ye gitti sevgili seyirciler. Amasyaspor 1, Blau-Weiß Lohne Spor 1. Elfmete atışlarında Amasyaspor'umuza yürekten başarılar dileriz. Yürekten hem de canı canı gönülden canı yürekten başarılar dileriz. Hadi koçum, hadi yiğitlerim. Elfmete atışlarında görüşmek üzere. Topun başında Philipp Lahm. Evet Philipp Lahm. Hadi koçum, hadi yiğidim, hadi. <laughs> Aferin. Bravo Philipp Lahm, bravo, bravo, bravo. Of, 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 of. Hadi be, hadi. Hadi kalecim. Hadi be. Olsun, olsun, olsun. Süpersin Cem Önder. Bravo Cem, bravo Cem, Cem Önder. Ya <laughs> benim kalecim ya, süpersin. Süpersin, bravo, bravo Tobat'ım. Bravo, bravo, bravo. Ali Önder. Burası önceki kale. Evet, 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 evet. Hadi be, hadi be. 2-2 mi ne oldu ya? Kafa karıştı Er. Hadi Ercan'ım. Ercan maalesef penaltıyı kaçırdı sevgili seyirciler. Kalecimiz kalesinde dikkatli sevgili seyirciler. Blauweiss Lohne tur atlayan takım oldu. Sevinmek hakları ama bizim de sevinmek hakkımız. Koskoca 90 dakikayı bu iki lig yüksekte, bizden iki lig yüksekte oynayan takıma karşı beraber ya 1-1 bitirdik. Bu da bizim için büyük başarı yani. Bizim bu çevrede biz bir hava yaptığımızı düşünüyorum. Yani çok güzel oldu. Ha, bu şehrin iki takımı Blau-Weiß Lohne kazandı. Zaten kazanması da çok normaldi. Gerçekten. Yani kazanan takım Blau-Weiß Lohne'yi tebrik ederiz. Bir dahaki turlarında başarılar dileriz. Sevgili seyircilerim.